Merhabalar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Kova burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili kovalar, neyse halimiz çıksın falımız. Dilek tuttunuzsa tutmuş dileğimiz. Evet, güzel. Haydi bakalım. Görüyorsun, sıkıntılarımız gidiyor. Temiz bir aydınlık. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi burada bir parmak çıkmış, tamam mı? Birisi parmağı, yani şöyle diyor, öyle güzel bir sürece giriyorsun ki insanlar seni parmağıyla gösterecek diyor. Bak, şunlar senin hayallerin. Ağzından çıkana, yaptıklarına, söylediklerine dikkat et. Gerçekten söylediklerin, hani böyle söylemlerin, düşüncelerin senin kaderin olabilir. Burada çok dikkat et. Hemen şurada kalabalık bir ortam çıkmış. Böyle nişan, düğün, ne bileyim böyle nişan gibi, düğün gibi ya da isteme olayı gibi, ama istemenin sonrasında böyle eğlenceli bir, özellikle de ayın 5'i 6'sı gibi böyle bir kalabalığın içerisinde olabilirsin. Sanki burada yüzükler birleşmiş. Belki birinin nişanı gibi, düğünü gibi bir kalabalığa katılacaksın. Bir yükselme yaşadığını görüyorum. Hemen böyle fincanımızın dibinde bir kuş. <clears throat> Beklediğin haberler varsa, devlet kapısından olur, bir işle alakalı olabilir. Beklediğin haberler varsa çok hızlı bir şekilde, hem de beklediğinden daha bile güzel bir şekilde beklediğin haberlerin geliyor. Şimdi evet, 5'i 6'sı gibi böyle düğün kalabalıkları, ama bak ne dediğine, ne söylediğine, ne yaptığına, nasıl hareket ettiğine falan hep dikkat et, tamam mı? Şimdi burada diyor ki 5-6 Şubat gibi, evet 5-6 Şubat gibi bir kalabalığın içerisinde olacaksın ama bak burada sakin kalmazsan burada tartışmalar, kavgalar olabilir ve sen kendini bu kavgaların en ortasında bulabilirsin. Burada dikkatli ol. Bak mesela burada önünde bir kapı açılmış ve kapı arkasına kadar açılmış, önünden geçip gideceksin o kapıdan. Daha şanslı, daha talihli, ne bileyim böyle iş konularında, her konuda şansın inanılmaz derecede yükseliyor. <clears throat> Bir su içeyim. Çok aydınlık kapılar açılacak önünde. Evet bak orada iki penceresi görünen güzel bir ev çıkmış, görüyor musun? Tam fincanın dibinde. Diyor ki ev konularıyla ilgili eğer sen böyle ev almak, ev satmak, ev değiştirmek, evini yenilemek, bununla ilgili hayallerin varsa işte bu hayallerin gerçek olacak gibi görünüyor. Ne zaman dersen Mayıs ayı ve sonrasında gibi görünüyor. Burada kocaman gerçekten büyük bir suratı olan bir bayan çıkmış. Hani böyle şey gibi, böyle hani poğaça gibi, yani böyle şişman şişman böyle poğaça gibi <laughs> suratı olan bir bayan çıkmış. Zannedersem açık tenli, böyle sarışın falan gibi olabilir. Şimdi bu kişi de birazcık bak bunun gözü falan değiyor, renkli gözlü. Buna dikkat et, tamam mı? Hani böyle yapmak istediklerini falan kimseye anlatma da hani böyle yavaştan yavaştan sessiz sessiz sakin sakin ilerle. Çünkü hemen söylediğin anda nazar değebilir.
Zaten ne yapıyoruz? Yapmak istediğimiz şeyleri gizliden gizliden götürüyoruz. Aşk konuları, çocuklarla ilgili konularda böyle güzel hayallerin, isteklerin, dileklerin olacak gibi görünüyor. Hayallerin gerçek olacak. Bir kere daha şanslı, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Evet, bu hafta bir kere çok güzel haberler almaya başlayacaksın. Hane içerisinde müjdeli haberler peş peşe uçuşuyor sanki bak. Çok daha güzel haberler almaya başlıyorsun. İkili ilişkilerde hani hayatındaki insanla bugüne kadar biraz anlaşamıyorduysan, problemler oluyordu ise artık böyle daha güzel ilişkiler, daha güzel iletişimler kurmaya başlıyorsun. Daha böyle birbirinizi anladığınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Ama ne yapıyoruz? 4, 5, 6 ufak tefek kazalara, kavgalara, tartışmalara dikkat ediyoruz. Onun dışında boş tartışmaların içerisinde bulunmamaya çalışıyoruz, değil mi? <clears throat> Onun dışında da çok hanenin içerisinde bir kere kocaman bir kelebek, çok büyük mutluluklar, çok büyük güzellikler yaşamaya başlayacaksın. Böyle sıkıntılı durumların hani akıp gidiyor. Tam böyle o hani ev dedik ya, evin altında bir böyle bolluk bereket rakamı. Yani böyle nedir bolluk bereket rakamı? Sonsuzluk. 8. Bolluk bereket rakamı çıkmış. Hemen burada sıkıntıların, evet sıkıntıların gidiyor. Ve burada sıkıntıların üzerinde büyük bir, hani diyor ki sen güçlü birilerinden çok güzel destekler göreceksin. Bir kere iş konusunda çok güzel haberler geliyor. Bir kere böyle kalabalık bir ortamda olacaksın. O kalabalık ortamlarda insanların gerçek yüzlerini, hani bugüne kadar görmediğin, bugüne kadar iyi dediğin insanların ne kadar da çirkef olabileceklerini, bugüne kadar hep iyi zannettiğin, aman yok ya o evet başkalarının arkasından konuşuyordur ama o benim için asla yapmaz falan dediğin insanların nasıl da senin arkandan da konuştuklarını, nasıl da senin arkandan da seni karaladıklarını, bunların hepsine şahit olacaksın. Bu bence kötü bir şey değil. Neden? İşte Allah sana gösteriyor ki yolunu çiz diye. <laughs> Sırtına yüklerini almışsın. Bakar mısın, sırtında kocaman bir çuval. Demek ki taşınıyorsun bir yerden daha bir yere, aydınlık bir yere. Burada bir kirpi çıkmış. Etrafındaki kötü insanlara karşı kendini korumaya alacaksın. Tamam, bu sefer çok fazla korumacı olabilirsin. Hadi bakalım. Umarım beğeniyorsunuzdur fallarımı. Şimdi hadi bakalım. Şimdi burada gözler var. Dikkat et, birileri tarafından sürekli izlenip gözetleniyor olabilirsin. Hani böyle ama kötü anlamda algılama. Hemen böyle evham yapıp da korkulara kapılma. Birileri beni izliyor, ne yapacağım falan gibi şeyler düşünme, tamam mı? Burada bir ev konusuyla ilgili Yani ev konusuyla ilgili sıkıntıları olan birileri çıkmış, tamam mı? Bak bir tanesinin kafasının üstünde büyük bir gemi var. Şimdi bunlar bu evi değiştirmek istiyorlar ama biraz maddi olanaklar el vermiyor anladığım kadarıyla. Bir yerden gelecek bir miras gibi, bir para gibi bir durum var. Onu bekliyorlar. O geldiği zaman bu evi, hani böyle belki evlerini satacaklar, yeni bir ev alacaklar, bir kademe yukarı çıkacaklar falan, onun gibi bir şey olabilir. Burada birisi var, sırtında kaplumbağa kabuğu gibi kabuğu var, gördün mü? Biraz gezgin birisi. Hani böyle yerleşik düzen sevmiyor herhalde anladığım kadarıyla. Küt saçlı da bir kız gibi görünüyor. Karşısında birisi var. Bak bu ona akıl veriyor, tamam mı? Böyle yapma, şöyle yapma. Ya da bir öğrenci de olabilir. Bak değil mi? Öğrencilerin de sırt çantası var, kaplumbağa kabuğu gibi değil mi? Şimdi bu bir öğrenciyse, bu sizin evladınızsa ona birazcık böyle şimdi böyle tavsiyelerde bulunacak olabilirsiniz. Akıl vermek demek istemiyorum. Herkesin aklı herkese yeter. Tavsiyelerde bulunacaksınız falan ama bakın bu tavsiyelerde bulunmayı şimdi biz Kova burcuna yapıyoruz. Bak bu tavsiyelerde bulunmayı sakın başkalarının yanında yapma, tamam mı? İşte sen böyle böyle yapıyorsun, bu yanlış, böyle yapmamalısın falan, milletin yanında yaptığın zaman kimse senin çocuğuna saygı duymayacak, unutma. Zaten sen başkalarının yanında tavsiye adı altında karşıdakini küçümsüyorsan bu senin iyi bir insan olduğunu göstermez. Sen düşüncesiz bir insansın. Bak buradaki iki tane fareyi gördün mü? Nasıl da böyle hoşlarına gidiyor senin kendi çocuğunu azarlaman. Sakın. Sen çocuğuna nasıl davranacaksan karşıdakiler de öyle davranacak, unutma. Burada bir at çıkmış. Atı besliyorsun. Bir taraftan hayallerin var. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. Demek ki çocuğunla ilgili de hayallerin var senin. İnşallah hayallerin gerçek olur, ne diyeyim. Sırtına büyük yükleri almışsın, taşıyorsun gibi görünüyor. Evet. Dışarıdan bir dedikodu yağmuru. Ama çok önemseme, boş ver. Aman konuşuyorlar, ne yapacaksın? <clears throat> Etrafın temiz, aydınlık. 5 ayın 5'i gibi bak birisiyle tartışmalar. Ayın 4'ü, 5'i ve sonrası gibi, hani 6'sına kadar diyebilirim. Böyle birileriyle tartışmalar. Bak burada bir yılan araya nifak sokuyor. Hanenin içerisinde birileriyle tartışıyorsun. Belki eşinle tartışacaksın. Burada da sarmaş dolaş olmuşsunuz. Demek ki evet, ufak bir tartışma yaşanabilir ama sonrasında güzellikler var. Burada yakalamışsın, sırtında kocaman bir horoz var. Resmen sırtına binmiş. Büyük ve ses getirecek haberler, büyük ve ses getirecek kısmetler olabilir. Hanende güzel bir aydınlık. Bazı sırlar varsa, birileriyle alakalı bazı sırlar varsa bu sırların açığa çıkması gibi bir durum var. Ama böyle daha güçleneceğin, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Burada iki kişi, bir fare, birisi de böyle tilki gibi. Birileri senin hakkında konuşuyor olabilir ama sen bunları duyacaksın. Merak etme, duyacaksın, öğreneceksin ve ona göre tedbirini alacaksın. Her zaman tedbirli olmakta fayda var, değil mi?
Tabii ki Allah'a güveneceğiz, işlerimizi Allah'a bırakacağız ama bir şekilde yani birilerinin senin arkandan konuştuğunu, birilerinin senin arkandan kuyular kazdığını falan duyacaksın ve bunlar için de işte tedbir alacaksın. Hani diyebilirsin ki ama konuşuyorlar, ne tedbir alabilirim, ne yaparsın? Şöyle bir tedbir alabilirsin, onların yanında bir şey söylemezsin. Evet, şimdi diyor ki sezgilerin ve senin rüyaların inanılmaz derecede güçlü. Rüyalarına güven. Çünkü diyor ki ilahi sistem tarafından evet destekleniyorsun. Çok güzel destekler göreceksin. Bir büyüme döneminin içerisine girmişsin. Burada diyor ki duygusal olarak ama yorulmuşsun. Evet büyüyorsun ama bir taraftan yorulmuşsun. Neden yorulmuşsun? Adaletsizliklerden, haksızlıklardan yorulmuşsun ve çok hırslanmışsın. Şimdi burada ne olabilir? Hayatındaki insan da adaletsizlikler yapabiliyordur. Onun haksızlıklarından da yorulmuş olabilirsin. Bir taraftan da gizli düşmanların var. İşte bunlarla iletişim içerisine gireceksin. Şu anda sabrediyorsun ama sonunda ya hep ya hiç diyeceğim bir zamanın içerisine giriyorsun. Aşk konusunda hayallerin gerçek olmaya başlayacak. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada diyor ki şüphelendiğin bazı insanlar var. Bunlarla biraz mücadelelere girişebilirsin. Ama diyor ki sen merak etme, ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Sosyal çevrende kararsız olduğun insanlar varsa bunlarla ilgili planlı ol, planlı hareket et. Gerçeklerden kaçma ve riskli kararlar alma. Çünkü alacağın riskli kararlar senin hane içerisinde huzursuzluklar yaşamana sebep olabilir. Önemli ayrıntılara ve detaylara dikkat et. Askıda kalan mevzuları tekrar bir gözden geçir. Hayatına inanılmaz bir farklı açıdan bakmaya başlayacaksın. Hayatına bir farklılık geliyor. Çünkü güçleneceğin güzel bir dönemin içerisine giriyorsun diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgili kovalar, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.